Arkadaşlar hoş geldiniz. Anne bana bilmece soracak.
Evet, ben Demir'e bilmece soracağım arkadaşlar. Elimde bilmece kartları var. Şimdi bunu böyle bu şekilde buraya bırakacağım ve Demir'e tek tek soracağım. Hazır mısın Demir? Hemen soruyorum. Böyle bir tane kutu var. Üstünde kestane yapıyorsun. İçine de kömür atıyorsun. Seni ısıtıyor. Nedir?
Yangın.
Yangın. Ama neyin içinde yanıyor? So?
Soba.
Soba, evet. Peki. Bizi aydınlatır. Sıcaklık da yayar. Sabahları doğar. Nedir?
Güneş.
Güneş, evet.
Güneş.
Güneş. Peki, e, senin güneşte taktığın bir şey var, gözüne takıyorsun. Ne o?
Göz gözü.
Gözlük, evet. Peki, yavaş yavaş yürür. Sırtında evi var. Bir tavşanla yarışırsa kesin yenilir. Çok yavaş yürüyor çünkü. Nedir bu?
Kapama.
Kaplumbağa, evet. Peki, muz yer. U, u, a, a yapar. Nedir? Daldan dala da atlıyor.
Maymun.
Maymun, evet. Peki, okula gidince bize bir şeyler öğretir. Kimdir?
Öğretmen.
Öğretmen, evet. Peki, sen böyle dışarı çıkarken hazırlanıyorsun ya anneciğim. Gidip neye bakıyorsun yakışıklı oldun mu diye?
Anne.
Aynaya, evet, ayna. Peki kar yağınca elimize ne takarız?
Eldiven.
Eldiven. Peki bizi ne uyandırır böyle çalar zırr diye çalar, ne uyandırır? Zamanı da gösterir ayrıca.
Horoz ve çat.
<laughs> Peki horoz mu saat mi?
Çat.
Saat, çalar saat, evet.
Babacığım ve de horoz yapıyor.
Evet anneciğim, ve de horoz.
Sabah horoz.
Horoz da uyandırıyor. Evet, haklısın.
Saat uyandırıyor.
Peki saat de uyandırıyor, horoz da uyandırıyor. Evet. Peki böyle bir ev var. Çatısında Türk bayrağı var. Önünde Atatürk heykeli var. Oraya gidince bir şeyler öğreniyoruz. Neresidir orası?
El.
Ev gibi ama ev değil. Öğrenciler gider, öğretmen olur. Nedir bu?
Öğretmen.
Hani böyle ev gibi kapısında böyle tepesinde bir tane bayrak var. Nedir?
<laughs>
O. Bakmak yok. O
Okul.
Okul, evet. Bunu biliyordun anneciğim.
Okul.
Niye takıldın? Okulu biliyorsun. Peki tavşanlar ya turuncudur, nedir?
Havuç.
Havuç, evet, sen de çok seversin değil mi?
Havuç. Evet.
Peki böyle kıvrıla kıvrıla bir şey böyle denizin içinde yüzüyor, nedir? Denizde, gölde.
Gemi.
Yüzüyor böyle kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Nedir?
Bayır.
Balık, evet. Peki yukarıdan, ay bakmak yok. Ben söyleyeyim sen de bil, tamam mı? Yukarıdan böyle yuvarlak yuvarlak beyaz bir şey yağıyor. Ne o?
Kar.
Kar, aferin. Peki bunu da bil. Hani biz seninle gitmiştik ya, martılara simit atmıştık. Neyin içinde simit atmıştık martılara? Denizin üstünden gider böyle.
Yapı.
Vapur, gemi, vapur aynı, evet, kabul ediyorum. Peki böyle geceleri çıkar, böyle kanatları birleşiktir, siyah bir hayvan nedir?
Yarasa.
Yarasa, evet. Peki böyle dışı yeşil, içi kırmızı, siyah siyah küçük küçük çekirdekleri var. Sen çok seversin bu meyveyi, nedir?
Kabus.
Karpuz, evet. Peki böyle tıs diye gidiyor. Solucanın biraz büyüğü nedir?
Yap.
Efendim?
Yap.
Yılan, evet. Peki sen bazen ne seyrediyorsun burada oturup koltukta? Sandalye değil, böyle bir şey izliyorsun ya, böyle açıyorsun. Bazen diyorsun ki anne Demir Demiroğlu'nu aç izleyeyim diyorsun. Nedir o?
Pizza.
Televizyon, evet. Peki böyle kulakları var kocaman. Böyle kocaman cüsseli, gri renkli, burnunda da böyle hortumu var. Nedir bu?
Fi.
Fil, evet.
Fi.
Peki içine böyle bir şey yazarsın Demir. Ondan sonra onu gönderirsin. Nedir bu? Zarf değil de öbürü. Mektup anneciğim.
Bak. Mektup.
Ah, kartlarımız düştü. Tamam, ben alırım, bunu da sorayım. Hasta olunca anne sana ne yapıyor, ne pişiriyor? Sen hasta oluyorsun, baba hasta oluyor, kardeşin hasta oluyor. Ne pişiriyorum ben?
Çorba.
Çorba, evet. Bekle şimdi. Yere düşen kartlarımızı da alalım. Evet. Hazır mısın Demir? Hemen soruyorum. Böyle kalemle, ay kalemle dedim. Kağıda bir şey yazarsın. Neyle yazarsın? <laughs> Kalemle dedim zaten. <laughs>
Kare.
Tamam, pardon, özür dilerim. Peki sobayı ısıtmak için içine bir şey atıyorduk siyah. Nedir o?
Soba.
Kömür.
Kömür.
Evet. Böyle sobayı, zarfı falan pek bilemedin ama onlar normal.
Kömür.
Peki böyle çuf çuf diye gider nedir?
Tren.
Tren, evet. Peki hani bir kere dışarıda görmüştük ya, sırtında yuvarlak bir şey vardı, böyle yürüyordu. Ben de sakın Demir üstüne basma kırılır demiştim o hayvanın. Ne o?
Yılan.
Yılan değil, salyan.
Salyangoz.
Salyangoz, evet.
Salyangoz.
Peki böyle kırmızı bir meyve sen çok seversin. Hatta e, babam pastasını alıp getiriyor ya sana, sen mumlarını üflüyorsun. Neli pastaydı o?
T.
Çilekli, evet.
T.
Peki biz tatile gitmiştik ya, hani benim omzuma bir tane bir şey konmuştu. Böyle konuşuyordu. Gagası böyle uzundu. Neydi o? Pap
Baba.
Papağan, evet.
Baba. <laughs>
Peki bulutların arasından böyle bir şey yağıyor. Gökten bir şey yağıyor. Şıp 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 ne yağıyor?
Yağmur.
Yağmur yağıyor.
Yağmur.
Evet. Peki böyle e, yuvarlak bir meyve. Hmm, meyve değil gerçi, sebze ama e, böyle bal gibi bir şey. Bal
Ba.
böyle yuvarlak. Hani markete gitmiştik ya, sen onun üstüne oturmuştun.
Sandalye.
Hayır hayır. Bu, bu böyle şey, turuncu bir şey. Bal,
Ba.
bal, ka, bal kaba.
Bakava.
Bal kabağı, evet. Hep kopyayla buldum bunu ya. Peki böyle gelir, kapıdan gelince bize sarılır. Hemen elinde poşetleri açar, bize sürpriz yapar. Kimdir o?
Noel Baba.
<laughs> Senin baban oğlum baba. <laughs>
Baba. Baba.
Noel Baba. <laughs> Evet, biraz Noel Baba gibi oldu. Peki tırtılmış bu. Bir gün bir bakmış kanatları kocaman olmuş, uçmaya başlamış. Nedir?
Kelebek.
Kelebek. Son bilmece kartımız. Hani böyle ekşi bir şey. Portakal değil. Böyle ekşi nedir? <laughs> Limon.
Yılan.
<laughs> Aferin sana, çak çak.
Anne şimdi
Çak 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 çak, hepsini bildin. Aferin sana. Evet.
şimdi bacak attım bir kutusunu getir.
Tamam, kutusunu getirelim arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın. Hoşça kal de arkadaşlarına Demir.
Bye bye.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.